İyi günde, kötü günde demiştik. Hastalıkta, sağlıkta diye söz vermiştik. Zor zamanlarda el ele tutuşup sevgimizle birbirimizi iyileştirecektik. Söz vermiştik hiçbir şeyin bizi yıldırmayacağına. En ufak bir sızıntının nehir olup bizi yutmayacağına söz vermiştik. Bu hayatta hiçbir şeyden emin olamazsın. Ama bir bakışta sevgiyi, bir dokunuşta samimiyeti hissedebilirsin. Ancak sesini bir gün duyarsam vereceğim tepkiden o kadar emin olma derim. Vurulan mührü hiçbir şey kıramazdı da söz dediğin kimi zaman zehir misali. Damarlarına bir yayıldı mı yerinden kımıldayamazsın. Anlayacağın hasar tespiti yapmana gerek kalmadı. Tahmin yürütmeye de çalışma. Artık karşı saflarda Şems ve Kamer'in zuhur edişini bekleyen elçileriz. Onu beşi neyleyeyim? Her şey gibi bunu da sonraya bıraktım. Erteledim yutkunmayı. Hayattan zevk almayı. Yarına çıkarsam ne âlâ. Salgındı, afetti derken belki de başımda bir dikili taşım bile olmayacak. Buraya kadarmış. Göğsündeki mührü artık söküp atabilirsin. Seni güzel hatırlamak isterdim. Ne yazık ki hayatıma yansıyan her hecede kendinden biraz daha uzaklaştırdın.
Söz dediğin ağızdan bir kere çıkar. Bıçak gibi, hançer gibi. Söz dediğin sırları keser, yalanları bölüp geçer. Kusura bakma ama aynı ırmakta iki kere yıkanamazsın. Ne yaparsan yap, üzerimde en ufak bir tesirin bile kalmadı. Hasarsız çıktım demiyorum. Ama beni artık yokluğunla uykusuz bırakamazsın. İlk günkü gibi güzel kalmanı isterdim. Ben de güzel kalmadıysam müsebbibi sensin. Çınar yıkıldı, direk yerinden oynadı. Güzel olan ne varsa bir hiç uğruna yakıp kül ettin. Her şey gibi bunu da sonraya bıraktım. Beni artık yokluğunla yaralayamazsın. Beni artık yokluğunla yaralayamazsın.